Aleviler tarih boyunca baskıya, ayrımcılığa ve katliamlara maruz kalan ama her koşulda barıştan ve demokrasiden yana tavır alan bir toplumdur. Bu nedenle demokratik toplum ve barış çağrısı Alevilerde büyük bir heyecan ve merak uyandırdı. Ülke olarak tarihi olduğu kadar oldukça kaotik bir süreçten geçiyoruz. Kürtler ve Aleviler başta olmak üzere herkes bu süreci anlamaya çalışıyor. Barış ve demokratik toplum çağrısı sadece Kürtlerin değil, Alevilerin de gündemindedir. Aleviler bu ülkede toplumsal barışı inşa edecek en önemli kesimlerden biridir. Hatta Kürtlerle birlikte barışın öznesi konumundadır. Aleviler süreci anlamaya çalışıyorlar. Ancak bu sürecin başarıya ulaşmasını istemeyen bazı çevreler kafa karışıklığı yaşatmaya çalışmakta ve bunda kısmen de başarılı olmaktadırlar. Sürecin biraz daha olgunlaşmasıyla birlikte bu kafa karışıklığının giderileceğini düşünüyorum. Aleviler de haklı olarak bu çağrıdan kendilerine ne düşeceğini sorguluyorlar. Örneğin Madımak Utanç Müzesi olacak mı gibi sorular soruyorlar. Bir yandan da toplumun her kesiminde olduğu gibi Alevi toplumunda da bir sabırsızlık gözlemliyorum. Evet, silahlar sustu fakat biliyoruz ki barış sadece silahların susması değildir. Aynı zamanda bu ülkede yaşayan tüm kesimlerin haklarının tanınmasıdır. Bu nedenle barış ve demokratik toplum kavramlarını biz birbirinden ayırmıyoruz. Bir de bilirsiniz George Orwell'ın bir sözü var. Bütün insanlar eşittir, lakin bazı insanlar daha eşittir. Biz bu sözün yalnızca bütün insanlar eşittir kısmını hayata geçirmek için mücadele ediyoruz. Bu çağrı sadece Kürtler için değil, bu ülkede yaşayan halklar, inançlar, kadınlar, gençler, engelliler, ekolojistler, işçiler ve işsizler içindir. Mücadelemizin temelinde halkların özgürlüğü ve inançların eşitliği vardır. Parti tüzüğünde Alevi kelimesi geçen tek partiyiz biz. Alevi hak ve taleplerinin dillendirilmediği, Alevi toplumunun sürece dahil edilmediği bir barış sürecini düşünemiyoruz. Gerçek bir demokratik toplum tüm kimliklerin eşit biçimde tanındığı bir yapı ile mümkündür. Bu da toplumun tüm kesimlerinin sürece katılmasıyla gerçekleşecektir. Alevi toplumu için de bu geçerlidir.